Babacığım beni çağırmışsınız. Hemen geldim buraya.
Sevgili prensesim, bugün amcam ve kuzenlerin krallığımızı almak için buraya gelecekler. Ve biz kraliçemle birlikte amcana yalan söylemiştik. Amcanın ikiz çocuğu var ve krallığımızın geleneklerine göre ikiz çocuğu olursa bizim tahtımızı alabilir, bizim krallığımızı alabilir. Ve onun ikiz çocuklarıyla senin ikiz kardeşinle birlikte onlarla yarışman gerekecek.
Bir de kralım benim ikiz kardeşim yok ki.
Orada krallığımızın büyücüsü Merlin gelecek. Bu da önemli bir zaman. Gelmek üzeredir.
Ne? Gerçekten Oha!
Krallık büyücüsü Merlin. Sorun şu ki kardeşimin ikiz çocuğu var. Benim ise tek bir kızım. Senden isteğim ise benim kızımın başka bir evrendeki ikiz kardeşini buraya getirmen. Efendimiz hemen bir portal açıp küçük kızınızı oraya yollar ve küçük kızınızı ikiz kardeşini bulduğu zaman buraya gelmesi için bir yardım butonu verebilirim. Kızım, prensesim, kabul ediyor musun bunu?
Tabii ki de kralım. İstediğiniz şekilde onu yaparım.
Peki o halde hazır olun. Size bir düğme vereceğim. Bu düğme kardeşinizi bulup bu dünyaya gelmeye ikna ettiğiniz zaman basmanız yeterlidir.
Peki gönder beni hadi bakalım.
Hazır olun.
Hazırım büyücü Merlin, gönder beni bakalım.
3, 2, 1.
Ne oluyor be dışarıda? Bu ne ses ne be? Biraz sessiz ol, uyumaya çalışıyorum. Dün gece 10 tane araba tamir ettim be. Bir susun. Ne oluyor be orada? Ana! Örümcek ailesi. Bu benim tıpatıp benzerim. Arkadaşlar şu an videoya like atmayı, kanalımıza not bildirimleri açmayı kesinlikle unutmayın. Eğer kanalımıza abone olursanız ekranda isminiz gözükecektir. Yorum yazmayı unutmayın. Çünkü yorumlarda ekranda isminiz gözükebilir. Haberiniz olsun. İyi seyirler. Bir tek rengimiz değişik.
Tarlalarıyla uğraşırken portal açılmış, hemen önlerine düşmüş. Köylüler de hemen yakalayıp böyle kafesin içine atmış.
Dur bir konuşayım bakalım.
Bir dakika bir dakika. Sen benim ikiz kardeşim olmalısın.
Ne? Bu büyücü beni kandırmaya mı çalışıyor be?
Hayır, kandırmaya çalışmıyorum. Acilen benimle gelmelisin. Krallığımız tehlikede.
Ne krallığı ya? Örümcek ailesi bu beni kandırıyor. Bence bu büyücü.
Hakikaten yakın gitsin lan. Ne uğraşıyorsunuz bununla?
Büyücünün dedikleri doğru mu yoksa yanlış mı? Ne diyorsunuz siz iyi bilirsiniz. Doğru diyorsanız beğen tuşuna basın arkadaşlar ve yorumlara 5 yazın arkadaşlar. Bekliyorum. Yalancı diyorsanız da hemen şuradaki ateş alıp buraya atıp yakacağım valla. Karar sizde örümcek ailesi. Allah Allah, sen gerçek mi söylüyorsun?
Evet, gerçek söylüyorum. Lütfen beni buradan çıkar. Hadi yanıma gel de bir an önce kendi krallığımıza dönmemiz gerek. Krallığımızın başı dertte. Babam tahttan inebilir.
Allah Allah. Arkadaşlar Kabul mü edeyim? Ana! Aha aldım. Örümcek ailesi. Gel bakalım şöyle. Hop. Evet. Şimdi ne olacak?
Hah, şimdi al şu butonu.
Ana bu ne be?
Hemen yere koy, bas, bir an önce gidelim.
Ana fakir de şaştı lan, onu da yakın gitsin be.
Hop hop, ne diyorsunuz be? Hadi basıyorum o zaman. 3, 2, 1. Basıyorum. Bastım. Aa gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Allah'ım ya. O, bana büyü mü yaptı örümcek ailesi yoksa? Allah. Allah. Örümcek ailesi. Allah, bu ne?
Sakin ol, geçecek, biraz önce gelecek.
Kardeşim burası neresi?
Geldik bak.
Bulmuşsun prensesim. Kardeşini tıpatıp sana benziyor.
Allah çok iyi.
Vakit kaybetmeden bir an önce stadyuma. Güçlerinizi gösterin bakalım. Bu krallık sizin ellerinizde.
Oğlum eğer ödül olarak büyük bir hazine istersen sana verebiliriz değil mi aşkım?
Ya da kardeşinle birlikte burayı da yönetebilirsin.
Ne? Örümcek ailesi ne yapalım? İkiz kardeşimle bu krallığı mı yöneteyim? Bu krallığı yönet diyenler şu an beğen tuşuna bassın. Şimdi kazanmamız gereken bir krallık var arkadaşlar.
Evet sayın Minecraft Krallığı halkı, bugün yeni bir krallık seçmesi yapacağız. Şu anki kralımız hala burayı yönetmeye devam edecek mi, yoksa yeni kralımız yani kardeşi bu krallığı devralacak mı? Sevgili halkımız, sizler hangi kralın çocuklarını destekliyorsunuz? Alkışlarınızla belirtin bakalım. Ve izleyicilerimiz de beğeni tuşlarıyla belirtebilir. Eğer eşitlik olursa bu beğeni tuşlarına bakacağız. Şimdi ilk çocuğumuz, çocuklarımızı destekleyenler şu an beğeni tuşuna bassın ve alkışlayabilirsiniz buradaki halkımız. Evet, ilk çocuğumuzu destekleyenler şu an beğeni tuşuna bastı. İkinci çocuklarımızı destekleyenler şu an beğeni tuşuna bassın. Ve şimdi oyunlara geçebiliriz. Hepinize iyi seyirler. Evet, ilk yarışmamız deniz atı yarışması. En iyi deniz atını süren kazanır tabii ki de. Tehlikeli parkurları yanmadan, ölmeden ve deniz atından düşmeden yarışmacılarımız geçebilecek mi? Yarışmacılar ve deniz atları hazırsa 3, 2, 1, başla! Evet, her iki yarışmacı da hızlıca bindi ve deniz atlarını kullanmaya başladı. Olamaz, sanırım takıldı. Evet, takıldı. Ve düştü atından. Tekrardan binmeye çalışıyor. Aha bindi. Jet hızıyla gidiyor. Onu durdurmak neredeyse imkansız. Bakalım ilk atlayıştan yanmadan geçti.
İnanılmaz. İkinciden de geçti. Prensimizin sanırım deniz atı huysuz çıktı. Binemiyor üstüne bir türlü. Ondan kaçıyor. Evet, sonunda bindi. Bakalım atlayabilecek mi? Hayır, üstünden attı yine. Prensimiz deniz atıyla uğraşırken prenses bütün parkurları geçti ve bitirdi. Kazanan prenses oldu.
İşte benim kızım be, bu ya. Pek sevinme kardeşim, deniz atı huysuzluk çıkardı. Ama kanatlı atlar yarışında biz kazanacağız. Sen öyle san kardeşim.
Kanatlı at yarışması başlamak üzere. Parkurumuz böyledir. Halkaların içinden sürücüsünü zarar vermeden kanatlı atını yönetip burada sonuncu yere gelebilecekler mi bakalım. 3, 2, 1, başla. İkisi de aynı anda başladı. Evet, ikisi de eşit şekilde götürüyor. Hepsi gerçekten çok hızlı. Durdurulamaz şekilde gidiyorlar. İkisi de sanki doğuştan birer at sürücüsü, kanatlı at sürücüsü. Bakalım engellerde ne yapacaklar? Bakalım ilk delikten geçti. Kanatlı at bakalım. Evet, geçecek mi? Biraz inmez, kafasını vurdu. Kafasını çok kötü. O ikinci de vurdu. Kafasını vurmadan burada rahatça geçiyorlar. Prensimiz başı gerçekten dertte derken düştü. Ve evet, Fakir Kral bitirdi ve bu turun kazananı Fakir Kral ve ikiz kardeşi. Evet sevgili halkımız, bu turun kazanan kardeşleri Fakir Kral ve ikiz kardeşi oldu. Şimdi ikinci turdayız. İkinci turda ise güç gösterisi yapacaklar. Ellerine kılıç ve kalkan vereceğiz. Ama tahta olan olacak. Ve karşılarına ise örümcekler, böcekler koyacağız. Bakalım güçleri onları öldürmeye yetebilecek mi? Kendilerini ve halklarını savunmaya yeterli güçleri var mı? Şimdi savaş başlasın. Evet, şu an böcekler krallara saldırıyorlar. Bakalım ne yapacaklar? Kral adayları saldırmaya çalışıyor. Evet, ikisi de birlikte saldırıyor. Bakalım ikisi de birlikte kazanabilecekler mi? Ah, köşeye sıkıştılar. Hayır, hayır, hayır. Sanırım. Hayır. Örümcek ağıyla kaplandılar. Şimdi neler yapıyorlar? İkisi de birlikte birine saldırmıyorlar. Bölüştüler yaratıkları resmen. İkisi de vuruyorlar da vuruyorlar. Vuruyorlar da vuruyorlar. Evet, öldürebilecekler mi? Ah, zehir attı. Zehirlendiler. Hayır, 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 hayır. Ah, öldü. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet, kazananlar şu an yanımda. Kazanamayanlar ise örümcek ağlarıyla birlikte arkada duruyorlar. Tebrikler kralım, siz çok güzel çocuklar yetiştirmişsiniz. Hepsi çok cesur ve çok güçlüler.
Kardeşim, istersen çocuklarına birazcık daha eğitim ver.
Yürü gidiyoruz aşkım. Buradaki zamanımız doldu. Yürüyün çocuklar, gidiyoruz.
Yuppi be yuppi, kazandık kardeşim, inanabiliyor musun?
İnanamıyorum, inanamıyorum.
Gerçekten sizlere teşekkür ederim çocuklar. Çok başarılıydınız. Şimdi söyle bakalım oğlum, burada kral olarak kalmaya devam etmek ister misin yoksa sana güzel bir hazine verip kendi dünyana yollattıralım mı büyücümüzle birlikte?
Bir günlük izin istesem, örümcek ailesi karar versin, ben onlarsız hiçbir şey yapamam. Arkadaşlar şu an yorumlarda da belirtebilirsiniz ya da kral olarak kalmamı isteyenler şu an beğen tuşuna da basabilir arkadaşlar. Hadi bakalım, bir sonraki bölümde kararımı açıklayacağım babacığım. Örümcek ailesi ne derse o. Çok güzel bir yarıştı arkadaşlar. Ekranda çıkan videoya tıklamayı, ailemize katılmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.